Şu an tezgah işine başlıyoruz.
Bu tarafta.
Bu iç parça aga.
Bu iç parça. Dur bakayım.
Bu ikisi şey parça.
Bu dış.
Bu dış, bu dış, bu iç parça.
Böyle yapacağız.
Biz tezgah yatak boyu yapmamışız ama.
Hmm. Boydan da kesilecekti değil mi?
Vallahi yatak boyu mu olacak? Şey olunca yatakla aynı boy olacak da.
Yok be, aynen.
Şeyde gelince.
Dur Ayşe sorayım ben onu. Hesaplamıştık ya.
Şey.
Canım be, biz bu tahtaları boydan kestirmedik ki de mutfak tezgahını. Zaten şey diye konuştuk galiba. Hani yatak matak gelecek ya. Hani birazcık yüksekte kalıyor. Şimdi de e, kaç santim boşluk var? dokuz santim. Sıkıntı olur mu?
Yok, sıkıntı olmaz. Yani mutfağın tezgahı daha mı uzun diyorsun?
Evet.
Evet. Yatak geldiğinde tam olacak.
dokuz santim daha uzun.
Sıkıntı değil ya, yok.
Tamam, tamam canım, hadi görüşürüz. Onu sormak için aradım.
Ha, normalde insanlar daha da alçak yapıyor yatağı zaten.
Tamam. Tamam o zaman.
Sıkıntı yok hiç.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bizim bunu şeye göre ayarlayacağız ya aga.
Hı.
O evyenin ve şeyin gireceği yere göre. Şunu parçaları keselim. Bu zaten en dış tahta. Bakalım punch kesecek mi?
Hadi bakalım. Ev aletleriyle yapmaya çalışırken. Tutayım mı kanki?
Yok. Bakalım.
<laughs> Hayırlısı. Tamam. Mutlu son.
Bu biraz soğusun. Çok ısındı.
Aynen. Görevini başarıyla ifa eden bir matkap. Dur kaldırayım şöyle. Bu sefer şeyden mi? Ha, iyi oldu.
Ne oldu oldu. O öne oldu için ondan.
Çok iyi oldu.
Bizde şey var mıydı aga ya?
Ne?
Su terazisi.
Usta kolay gelsin. Su terazisi var mı?
Kanki sana şöyle bir güzellik yapacağım.
Evet kanki.
Tezgah aralarını tam şeyli yapacağım.
Me oynanacak şekilde mi?
Ha yok yok şey olarak.
Hı.
Mesela burası seksen santimse burası da seksen santim. Çekmece olacak kendiliğinden.
Ha, yamuk olsa bile çekmece oluyor diyorsun.
Otomatikman. Yamuk olsa bile çekmece olacak.
Ben şimdi burayı tutayım.
Önce şunu sabitleyelim biz aga.
Olur.
Kendi gözümüze göre düz olarak.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Sağ ol. Önce orası.
Bence biraz. Ne yapıyorsun abi?
Hiç kurstan döndüm.
Oo iyi.
Yatağını beğendin mi Rabia?
Beğendim.
Bak orası senin yatağın.
Çok güzel olmuş. Açılmış burası bayağı.
Hı. Sıra mutfağınızda. Banyoyu gördün mü? Banyonun yeri oldu bak küvet gelince.
Bak banyomuz da hazır.
Burası mı olacak banyo şimdi?
Hı.
Aynen.
Aa.
Küvetle kapı gelecek buraya.
Aa, küvet mi? Hayır, duşakabin mi?
Duşakabin küveti. Ver kanki. Aman dikkat.
Ya böyle olacak ya da böyle olacak, dur.
Böyle şey. Birisi sal aşağı, onun üstüne binmeyecek. O yandan tutacak tezgahı. Üstüne binmeyecek.
Ne yapayım? Bunu atayım.
Al onu sal şimdi şeyi.
Saldım.
Sal bunun üstüne. Onun üstüne binmeyecek. Ona yandan.
Ha böyle olacak.
Anladın kanki.
Anladım. Anladım. O zaman kanki bu direkt buraya. Aynen. Kanki hoş geldin.
Maşallah.
Var mı kıpırdama?
Hı.
Ver bir tane daha vida o zaman. Burası böyle bir şey oldu.
Nasıl oldu? Burada yamuk. Biraz böyle olacak. Heh.
Hoppa. Kırıldı.
Hmm.
O iki taraflı birden mi kırıldı?
Sol. Bu zaten bu var mı şey yapıştırıcı? Çiftli.
Hı-hı.
Burada yüz kırk.
Ama arka arkadan alıyor ya terazisini. O yüzden dolayı arkası böyle mesine kalması lazım. Açık kalır.
Arkası mı açık kaldı diyorsun sen?
Evet.
Kalsın bir boş ver. Burayı şey kaplarız maplarız, silikona doldururuz.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Zaten her yer yamuk. Yamuk olan yere silikon.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Kanki onu ne yapacağız şimdi? Böyle kırıldı değil mi o?
Abi bak bu bu şekilde olmaz zaten.
He?
En bak bu, bu işin bu işin en temizi ne biliyor musun?
Ben bunu boşuna tutmayayım kanki burada.
Bunu dışarıda toplayıp buraya tutturmak. Bırak.
Girmez kanki.
Girer, niye girmesin? Kapıdan zank diye sokacaksın ya. Borular zaten hepsinin arka taraflara çıkacak diye geçecek yerine zaten.
Çekmecelerini falan her şeyini yapıp dışarıda gönyeli.
Aynen dışa, dışarıda gönye yerde yapacaksınız bunu abi. Getireceksiniz laps diye yerine koyacaksınız.
Olur, o da olur.
Ondan sonra arkalardan neyle sabitleyeceksiniz. Başka türlü toplayamazsınız. Araba yamuk. Çünkü siz arabanın yamuklu.
Aynen yamuk zaten aga.
İşte araba yamuk. Yani duvar kaplaması yamuk. Bu taraf yamuk.
Yatak yamuk.
Hepsi yamuk yani. Buraya göre neye göre terazi alacak? Neyin neyine göre terazi alacak?
Hayır, kesen usta da yamuk. <laughs>
Ha yani o yüzden. Abi bu hafif malzeme değil ya. Cam bir tane. Bu çubuklar mı tutacakmış bunu?
Yanlar tutacak aga. Çubuklardan biz de şey değildik zaten. Şu yanlardan.
Kanki musluğu buradan verelim mi?
Musluk sanki diğer tarafta daha iyi olmaz mı?
O zaman ne yapacağız biliyor musun o zaman?
Heh.
Tesisatı döndüreceğiz. Döndüreceğiz yani.
Hmm.
Şunu döndüreceğiz.
Buradan direkt geliyor değil mi?
Buradan mesela şuradan verecektik. Şuradan.
O zaman öyle yapalım.
Şuradan verecektik. Bir şey, tez şey de koyalım.
Tamam öyle yapalım.
Güzel duruyorsa öyle yaparız.
Aynen.
Yoklukla.
<laughs> Yoklukta karavan. Tezgahımızın son haliyle karşınızdayız. Tarararam. Gecenin on ikisine kadar çalışan çılgın gençlik. Şimdi şu alttaki köpükleri söküyoruz ki içine buzdolabı rahat sığabilsin. kırk beş santimle kurtaracak diyorsun ha kanki.
Kurtaracak.
Şimdi gece takriben on iki buçuk bir arası bizim mutfak tezgahımız anca bitti. Tabii Ayşe'nin bundan haberi yok. Şimdi sabah olunca Ayşe'ye sürpriz yapacağız. Bakalım nasıl tepki verecek. Olur. Şimdi dolabı, dolapları taşıyoruz. Kanki gelsene.
Buzdolabımız gitti. Burak koşarak buzdolabımıza <laughs> baksana.
Aynen.
Işığı neyle?
Diğerini de alalım.
Adam heyecanlı ya.
Ben alayım olmadı onu. Biz tek başımıza yapamazmışız yani. Yasin'le ikimiz, Burak olmayaymış.
Aynen.
Gel bakalım.
Kanki.
<laughs> Ayakkabılarımı bir daha mı giyeyim?
<laughs>
Aynen.
Ben sana o yüzden dedim gitme diye.
Gitme dur ne olur. Bırakma.
Bence şöyle tutalım kanki, kapıdan sığmaz yoksa.
Evet, şu an çamaşır makinamız taşınıyor gençler.
Baksana öküz gibi o. Duvara sürtüyor şu an.
<laughs> Evet, şu an ay. <laughs>
<laughs>
Evet, şu an bilmiyorum nereye çektiğimizi.
Görebiliyor musun?
Kafama göre çekiyorum.
Kafalar bir milyon. Şu an hiç kimse çekmiyor bence.
Ben nöbet çıkışıyım.
<laughs>
Ondan bilmiyorum.
Buzdolabı ve çamaşır makinesi.
Evet, çamaşır makinamız burada.
Aynen. Çamaşır makinesinin üzerine incelemelerde bulunuyoruz şu an.
Aynen.
Sabitleme yerleri yandaymış bak.
Evet.
Şuralardan vida atabiliriz aynen.
Sabitleme yerleri mi onlar?
Şuradan vida atabiliriz.
Hmm.
Tamam.
Bir şey düştü ama aşağıya doğru. Prizi miydi?
Herhalde.
Evet, şimdi Ayşe mutfağın son halini görecek.
Ben sana son halini göstereceğim. Ondan. Uuu.
Nasıl?
Tezgahım çok güzel olmuş. <laughs> Selim Bey çok güzel yapmışsın. <laughs>
Bakalım Ayşe Hanım neler diyecek.
Ay, bu lavabo çok büyükmüş ya. Fazla büyük değil miymiş? Fazla mı büyük almışız?
Biz, biz de öyle dedik.
Değil mi? Biraz fazla büyükmüş. Karavan için evet. Neyse güzel yine.
Bu nasıl?
O da güzel olmuş yine aynen. Elinize sağlık.
Şöyle zor sığdırdık ama.
Baksana kocamanmış.
Bayağı büyük. Aa, evye.
Aynen. Evye çok büyükmüş. Yani yine güzel duruyor. Aynen.
Güzel güzel.
Ben daha bu kadar büyük olmasını beklemiyordum.
Aa, çeşmeyi alacaktık biz de unuttuk.
Aynen. Ayşe hemen pislikleri buldu, temizliğe başladı.
Oo. Aynen. <laughs> Hemen başlayayım.
<laughs>
Güzel olmuş ama ya. Aynen.
Yani bunu sağlamlaştıracağız da.
Aynen.
Oynuyor mu?
Okay, dur bakayım, dolaba atalım mı geri?
Aynen. Aşkım sen çık oradan. Bırak onu.
Bu biraz bu tarafa doğru gelecek ama. Ortalanacak.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben size...
Aynen, o sabit değil.
<laughs> Buzdolabı yeri burası.
Tamam, sen sal bana kanki.
Salayım mı?
Sal.
Sal.
Hadi bismillah.
Hadi inşallah olur. Oo, tam oldu.
Aa tam oldu vallahi. İttireceksin tam.
Bu testere.
yirmi lira verdim o testereye, var ya vicdansız.
Bu ufak şeyleri keser.
Hiç hiç şey yapmadı, indirim yapmadı.
Abi karavan yapıyorum, seni ünlü yaparım deseydin.
Çıktı galiba kanki.
Ne be?
<laughs>
Çalışmıyor da.
Sponsor ol deseydin ya.
O şeyinle oynadım ben ama. L'yi alayım diye şey mi aldım? Yükseldi mi?
Bozulmaya başladı galiba artık ya bu.
Yok be, bozulmamıştır.
Çalışmıyor arada.
Buranın elektriği neden şey yapamamıştır belki.
Bak. Bak şimdi çalışıyor.
Yok be, elektrik var.
Şeyden galiba ya.
Kablosunun bir yerinde kırılma yapmıştır belki. Dikkat edin çarpmasın o bizi.
Bak çalışmıyor şu an.
Allah Allah.
Bas bakalım. Boştayken bas aga.
Boştayken çalışıyor.
Allah Allah.
Şuradan kırılma oldu galiba bunda.
Gücünü mü düşürdük biz onu?
Aa.
Buraya verebilir misiniz?
Veririz.
Thank you.
Bakın ben de çalışıyorum.
Burak'ın eşinden kocasına destek.
Çalışıyor.
Baktık bir başına bitiremeyecek, aylarca sürünecek çocuk burada. <laughs>
Al aşkım.
O zamansa.
Haydi bismillah. Kaldırıp koyacağını sordum.
He?
Kaldırıp koysak bile şey kapı açılmayacak ya, yanı mecbur keseriz.
Kaldıracağım.
Ya ellerim leş gibi koktu.
Dur kanki ben gireyim içeri. Bir saniye.
Sedoş bak bu milim girmeyi çek.
Bak sen onları çek.
Biz böyle ustalık yapıyoruz işte. Görüyor musun?
Ver bana. Buradan da çek. Ha aynen. Milimle yapmışlar vallahi bak görüyor musun?
Çok iyiymiş.
Atalım seni.
Evet, şimdi emektar şarjlımız, matkabımız, vida
Sonra yemeğe gelin.
Her şeyi
aletimiz, bizim her şeyimiz A yüz birden aldığımız BİM'den miydi?
BİM'den.
Çok iyi olmuş Sedoş.
Maalesef bozuldu. Şimdi onun cenaze törenini ve onun yerini alacağımız yeni bir şarjlı için
Tam tamına işte.
Ha?
çalışmalarımıza bir süreliğine ara veriyoruz.
Düğün şey falan derler ya ama yani hani miladı dolmuş artık onun.
İki günden beri tutukluk yapıyordu zaten çalışırken. Şimdi şuraya vida atarken de
Ama çok işte biz onu var ya çok ucuz aldık ya o zaman beş sene önce var ya şey onunla her şeyi yaptık ona.
tamamen gitti. Şimdi yenisini alacağız bakalım.
Aynen. Ah canım. Ne günlerimiz oldu seninle.
Yollarımız ayrılsa bile.
Ama vedalaşıyoruz artık.
Vedalaşırken ben. <laughs>
Şimdi gelen giden de diyor ki bu manyak ne yapıyor?
Aynen, aynen.
<laughs> Matkabımla vedalaştım. Kendine iyi bak matkabım. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi eski matkabımız bizi yarı yolda bıraktığı için yeni matkap arayışlarındayız.
Bu bayağı büyükmüş Yasin. Güzel.
Onlar hala arama peşinde.
Evet ya, çok pahalılar be. Bak şimdi azıcık yaklaşabilir miyiz?
Çok.
Mesela şunun fiyatı bin lira. Bu bizim matkapla aynı çalışıyor.
Şu beş yüz. Şu beş yüz. doksan dokuz lira ne var? <laughs> O ne oluyor?
Şu. <laughs> Bu yani.
O tarafta var. Hmm.
Teşekkürler BİM, bizi beş yıl idare ettiğin için. <laughs>
Aynen. BİM bizi beş yıl idare etti. Ama artık bozuldu.
Aynen. Aynen. Şu an <laughs> ağlayacağım neredeyse ya.
Aynen.
E bin lira şey mi olur?
Buradan geliyor işte.
Evet. bin liradan düşe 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 iki yüz otuz iki yüz otuz liraya iki yüz yirmi dokuz nokta doksan.
iki yüz yirmi dokuz hatta.
Düşe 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 iki yüz yirmi dokuz nokta doksan kuruşa düştük ve matkabımızı aldık. Evet. Bir yeni malzeme daha eklendi bize. Piranha'nın neydi bu? Tahta kesme makinesi.
Evet.
Ve ufak bir oyuncu değişikliği yapıyoruz. Yeni matkabımız. Koçtaş'ta göstermiştik zaten. An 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 an. Bakalım. Karavan çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bu oturma yerine iki tane menteşeyle tutturup ikisini birbirine sabit yapacağız. Evet, oturma yerimizin son hali.
Daha son değil.
Bakın.
Arkadan mı acaba? Arka...
Ayşe'nin yardımcı tezgahı.
Aynen.
Evet. Açılıyor mu tamamen oraya kadar? Vallahi da açılıyor ha. Oha çok iyi.
Yer bile kalıyor yani.
Aynen.
Kaldırıp geriye doğru çekince oturuyor.
Aynen şöyle. Şöyle kaldırıp da
İyi, tam düz olmuş ha.
Aynen.
indiriyoruz ha.
Tam düz olmuş.
Çok güzel oldu ya.
Tam birebir oldu ya.
Bir de böyle kaldırıp şöyle indireceğiz.
Aynen.
Ayşe'deki azme baksana nasıl tek eliyle
Tamam ben de.
Buradan böyle
yaptı.
Aynen.
geriye doğru çekip oturtuyorsun. Kaldırıp indiriyorsun.
Aynen.
Orta karavan masamızı biz tezgah olarak kullanacağız. Yani masa yapacağız. Ama bu da çok iyi oldu buraya ya. Bir sürü tezgahta alan oldu yani ekstra. Yemek hazırlarken falan. Yani çok iyi.
Çok geniş oldu.
Aynen çok geniş oldu tezgah.
Bir açsam sıkıntı olmaz değil mi?
Ünlü yapalım size.
<laughs>
<laughs> Yok biz aynen biz de ünlü değiliz zaten öyle karavan yaparken.
YouTube'a. <laughs> Şey, bu şantiyenin şantiye şefiyim ben de.
Aynen.
Ha, teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Şöyle vereyim. Alayım.
Burak.
Ee, şey,
Eyvallah. Sağ olun.
Soda molası.
YouTube'da falan takip ediyorum ben de karavan yapanları da.
Ha, biz de aynen öyleydik zaten.
Siz ama artık bir adım ileriye, bir
İz,
Aynen.
bayağı bir adım ileriye geçmişsiniz.
<laughs>
İzleye izleye.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Var mı rota planı falan?
Yok.
Şimdilik yok ya. İlk rota bunu yapmak.
Şu
<laughs>
Sığıyor mu insan boyu?
Sığıyor. Ben oraya sığıyorum. bir yetmiş dokuz boyum.
Hmm.
Ben oraya birebir sığıyorum.
İyi, süper.
Çamaşır makinesi var, buzdolabı var.
Aynen.
Terazide sonuçta eğimi, yani terazinin bozukluğunu da görebiliyorsunuz. E o terazinin bozukluğuna göre aynısını yapınca aslında terazide oluyor
Hmm, ona bozukluğuna göre tekrar bir bozukluk. Ha.
Aynen.
Aynen, o da var.
mantık olarak.
<laughs> Doğru.
Evet.
Ben yine ara ara uğrarım sizin yanınıza zaten ek işim yok.
Uğrayın uğrayın.
Olur olur.
Bekleriz.
Ne zaman istersen.
<laughs> Bekleriz.
İyi günler, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkür ederiz. Görüyorsunuz mu takipçilerimiz? Takipçilerimiz bize hemen video çekelim. Takipçilerimiz bize soda getirdi.
Evet. <laughs>
<laughs> Burak ustamız, ne düşünüyorsun bu konuda?
Takipçin ne?
Burak hala iş düşünüyor.
Allah razı olsun.
<laughs>
<laughs> Allah razı olsun diyoruz.
Soğuksa da.
Hala soğuk soda ikram etti. Takipçimiz değil ama bu gerçek takipçi işte.
<laughs> Aynen bu gerçek
Bu
Suyu kullandın mı kanki?
takipçi.
gerçekten. Su yok ki.
Yok su.
<laughs> Ben son dedim demin, su yok.
Ya şimdi köpüğü küçülttüm.
Bak şu yanda su var.
Şurada su var, su var bak orada.
Köpüğü küçülttüm ya. Şuradan kaçırıyorum. Kimse çalışmıyordu bizden.
Ben dedim ki bunu geçen hafta alalım mı dedim. Ama dediler ki bana gerek yok. Ama ne yaptılar? Bir hafta sonra benim sözüme gelip bunu aldık.
Bornova'da şimdi o şeyi
<laughs> Tahta kesme aleti. Bundan sonra karavan işleriniz yapılır.
Oha.
Bence gayet iyi oldu.
Çok iyi kestim. Kanki ben keserim ya.
Aynen.
Çözdüm ben bu işi.
<laughs>
şurada biraz bir yamukluk var.
Aynen. Çok orası var işte.
Şurası.
Son yer orası. Orada bir kaçırdın.
Orayı kaçırdım ya.
Ama yine iyi bence. Bize zaten mükemmel düzlükte bir şey lazım değildi. Prizden çek onu Yasin.
Önce iş güvenliği.
Aynen. Can güvenliğimize dikkat edelim.
Nasıl kesince çocuklar gibi şen oluyorum.
Aynen.
Adamların her gün yaptığı şey.
Aynen.
Belki küfür ediyorlar yaparken ben seviniyorum.
<laughs> Minnacık şeyden oynuyorlar. Bir de kendilerini kameraya çekiyorlar diyorlardır.
Aynen ustalar diyordur bu ne ya?
Aynen.
Şimdi çekmece için orta kısım yapıyoruz.
Destek alanı yapıyoruz.
Aynen. Yukarısını ve aşağısını şu L dediğimiz demir perçinlerden koyuyoruz ki sağ sola oynamasın ağırlık binince.
Hmm.
Görüyor musun?
Abla kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne iş yapıyorsunuz ya?
Karavan.
Nasıl karavan?
Aynı böyle. Yapıyoruz işte.
Ha, mutfak
Gezeceğiz sonra.
Bas bir daha.
yapıyorsunuz.
Şimdi mutfak tezgahını yapıyoruz.
Ha?
Onunla çekmecesiyle uğraşıyorlar işte.
Bize ma merak oldu ya.
Ha?
Merak oldu. Bu araba sürekli evde burada kalıyor ya, ben gece kalıyorum burada.
Ha, değil mi? Evet tamam. Ha.
E yani. Onun için.
Biz de yapıyoruz işte yavaş yavaş bakalım.
Sen oradan tut onu, ben yanında bir tane daha vida vurayım.
Ha yanım, yalnız mutfak şeylerini.
Şimdi mutfak burası oturma alanı olacak. Şurası banyo olacak. Her şey olacak aslında.
Yan tarafına vur bence.
Hmm, orayı olmaz zaten.
Gezerken ev gibi olacak bize.
Biraz aşağı.
Size mi bu?
Tabii tabii bizim. Aynen aynen. Kendimize yapıyoruz.
Yani yatma yeri?
Şurası.
O küçüktür ya, kime yeter o?
Yok canım, bizim iki kişi yeter.
Bu küçük, bu karavana küçük yani.
Yok, bize iyi. İki kişiyiz zaten, ne olacak?
Tamam, tamam abi. Güle güle gidin. Nereye giderseniz gidin, yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Tamam, tamam.
İnşallah sağ olun.
İsterse Batman'a kadar yolunuz var.
İnşallah gitmeyi düşünüyoruz her tarafa.
Evet, tamam. Benim memleket Batman.
<laughs> İnşallah gideriz belki.
Dur dur bırak kalsın orada, alırız onu.
Evet. Bugün yorulduk.
Zor bir gün oldu.
Yorulduk. <laughs> Ben otururken yoruldum. <laughs> Ustalarımıza sormak lazım. Yasin ve Burak Usta.
Burak kanki ne diyorsun?
Vallahi zorlandık bugün.
Çekmeceyi yaptık ya dede. Yaptık ya de.
Çekmece oldu ya, her şey olur.
Aynen.
Bugün yap.
Üstten yamuk, alttan yamuk, sağdan soldan yamuk.
Aynen.
Önce şuraya yaptık.
Çekmecenin kendi de yamuk.
Evet.
Bunu oturttuk.
Çekmece düz olsaymış en azından.
<laughs>
Şuradan mesela bir parça şey olsaydı.
Çekmeceyi yaptık.
Açsana çekmecemizi.
Buzdolabını şey yaptık. Yerine koyduk. Çamaşır makinemizi yerine koyduk.
Kaldırayım ayaklarımı.
Aynen. Bunu yaptık.
Aynen ya.
Yan dolabımızı. Bu da artık.
Ver bir göstereyim onu şuradan.
Aynen. Bu da şöyle.
Ona şey yapma. Onu on kere gösterdik zaten aşkım.
Bunu görmeyen yoktur artık.
İlla göstereceğim. <laughs> Aynen.
Aynen.